Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Casehug'tayız. 1080 dolarlık bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeleri bu dakika sıra açıp güzel itemleri almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de bu benim gibi kasacı takılmak isterseniz kardeşim ne yapıyorsunuz? Öncelikle açıklama kısmında bulunan ilk iki tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki işi butonu tıklayıp buradaki kardeşim istediğiniz herhangi bir tane ödeme yöntemini buradan belirleyebilirsiniz, seçebilirsiniz. Hepsinde de %10 ekstra veren bir kodumuz var her zaman olduğu gibi. XMO kodunu yazıp buraya app'ye tıklarsanız %10 ekstranızı alabilirsiniz. CS skinleri dahil olmak üzere hepsinde geçiyor dediğim gibi, haberiniz bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bugün radyasyon diye bir event getirmişler. Radyasyon s***sı diye. Şimdi ben bunu sağladım diye YouTube kanka bu videoyu engelleme. Bazen böyle saçma sapan şeylerden engel atıyor arkadaşlar video ve gösterimini engelliyor falan. Niye bilmiyorum, derdimi paylaşasım geldi kanka. Şimdi bu kasalara girişeceğiz arkadaşlar. Maksimumu 75 dolar. Böyle orta halli bir event gibi duruyor. Pahalı bir kasası yok gördüğüm kadarıyla. Bir denelim, bir denelim bakalım. Oha oğlum ne ara çıkarttınız bunları? 22 gün önce diyor. Ben bu eventi niye yeni görüyorum? Bende de bir mallık olabilir arkadaşlar. Casehug'a bayağıdır girmiyorum. Benim için yeni, sizin için de yeni. Çünkü ben buranın videosunu çok çekmiyorum. Velhasıl hocam 8 dolar verdiğimiz bu kasadan herhangi bir tane güzel item için, yani en azından 2x'tir bizim güzel beklentimiz. 90 ticket falan, yani %10 kasası gibi ama %10'dan da çok daha zor bir kasa arkadaşlar. Bu gördüğünüz bıçaklar için inanılmaz şanslı olmanız lazım. Gördüğünüz gibi triple 9 falan çekmeniz gerekiyor. Bence açılabilir bir kasa değil. Son bir 8 doların falan kalmıştır. Öyle bir tane atar gidersin. Hani öyle bir kasa, böyle açayım da bir şey çıksını beklemeyin bu kasada bence. 20'lik olana bakalım. Neymiş abi 20'lik olan, ne veriyorsun kardeşim? Hemen inceliyorum seni. 40 dolar 87 ticket falan diyor. Yani bu gene bir tık hani 200 dolar ve üstü bıçaklar bıçaklar kanka nerede başlıyor? 99.6, yani %0.4 diyebiliriz bu kasanın güzel itemler verme oranına. Bir de Toxic Lore var. 75 dolarlık bir kasaymış. Bu da herhangi bir 75 üstünde item vermesi için %25'lik bir şansı tekabül ediyor ama bak bu kasa güzel. Bu kötü değil kanka. Hani 177'ler 90 ticket'larda. Bunu da böyle pay pay değil, bence güzel yapmışlar. Bölüştürmüşler yani itemleri ticket'lar arasında. Denenebilir. Denenebilir. O yüzden şöyle yapalım hatta arkadaşlar. Bence bunları açmaya gerek duymuyorum. Şansları da bence oldukça kötü yani. Şuralara bakmadım ama çok ucuz zaten. Bunlar kötü kanka. Şu olur ama. Bunlar olur arkadaşlar. Bunlar hatta verelim. 7 tane verelim. 525 olsun. Eğer bir tane lose'larsak bir tane daha açabiliriz. 2 ve 2'den şöyle akıtıyorum kanka. Bakalım. T mi CT mi? T lan bence. Bence T arkadaşlar. Niyeyse bilmiyorum. Oyunda da bu ara bayağıdır oynamıyordum. Yeni yeni girmeye başladım. T çok güçlü geliyor arkadaşlar bana. Özellikle Inferno falan açılıyor sürekli. Şeyde, Premier'de. Garip garip. Giriyoruz, City'de kaybediyoruz. Normalde tam tersi olur. City güçlüdür diye. Oha o nasıl 220 dolar bilmiyorum ama güzel. Şu an bir dakika. Hala bir tık gerideyiz. Abi bot poker çok çekiyor be. Benim bir şeyler yapmam lazım. Bir eldiven aldım. Çok pahalı olmasa da şeyler aldık ama hala gerideyiz. Haydi oğlum. Yani çok kötü itemler geldi. Son iki kasadayız artık, bir item görelim. Tamam, Allah'tan önde 222 değil. Sonunda öndeyiz. Son kasada aldık. Bir de bıçak geldi kanka. Ne aldık onu bilmiyorum. 800 dolara yakın bir şey aldık arkadaşlar. 525 verip yani 300 dolarlık bir profit. Kötü değil. Çok da iyi değil ama olsun. Ben aynı battle'ı bir daha açarım ya bu arada. Ben bir de bir şeyden bahsediyordum kanka. Ne diyordum? Inferno'da diyordum. City'ler normalde güçlüdür. Biz diyordum TD'de alıyorduk diyordum arkadaşlar. Harbiden de öyle oluyor. Demek ki TD bir şey var kardeşim. Yine ben T'den akıtıyorum arkadaşlar.
Düşünmedim değil aslında CT'mi açsam diye ama giden devam ya. Yanımıza bot nerd geldi. İlk kasadan ikimiz de çok güzel çekiyoruz. Nice kanka. Karşıya da bir eldiven geldi bu arada. 120 olma. Allah belanı vermesin ya. O çok kanka. Bıçaktan bile pahalı bir M4 arkadaşlar o gelen Emperor FN birazcık can sıkıcı. Ama öndeyiz. Ne çektik bilmiyorum. Dikkat etmedim. Bir şeyler. Bana da 168'lik bir şeyler gelmiş. Hocam garip garip itemler garip fiyatlar ediyor arkadaşlar. Ayıkabilmiş değilim. Bir anda geliyor bir M4 200 dolar olabiliyor. Adamlara geliyor 200 bize geliyor. Kanka yapma. Gitmedin deme. Aldık. Nasıl aldık bilmiyorum. Bu çok daha iyi peyledi. Garip bir bedel oldu kanka. Bunu da aldık. 1.700. Arkadaşlar güzel oldu ha. Seri oldu, güzel oldu kanka. Şu 10 dolarlık itemi çekelim. Sizlere hediye ederim. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan size her gün böyle 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar bazen kafamıza esiyor. Eldiven falan veriyoruz. Gelip katılabilirsiniz. Şartları da çok basit. Kanala abone ol, bildirimleri aç. Bu videoya like at, yorumlara Discord linkini içeren videolarla alakalı bir tane yorum bırakıp katılabilirsin kardeşim. Başka da yapmanız gereken bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Haberiniz olsun. Gelin katılın kanka. İtemi şöyle bir kabul edelim. Daha devam edeceğim bu arada ya kanka. Kasalar değil aslında, bir tane kasa denedik. Güzel verdi. Yani denenebilir. Çok da zorlamak istemiyorum açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Çünkü batmaya da gerek yok arkadaşlar. Şunlar bence kalabilir kanka. Şunları da yollayalım. Bunlar kalsın. 1.5 dursun. 220'miz var. 220'ye de açılmaz dediklerimden denesek arkadaşlar. Hatta 5 silver'lardan bir şeyler de koysak mesela. Öyle karma bir battle yapsak nasıl olur kanka? Dur bakayım. Öyle desek bundan bir de bundan atsak zaten 220'miz vardı. Okey. Böyle gönderebiliyoruz. Hatta bir tane daha şundan koydum. Yine 2 ve 2. Yine T'den akıtıyorum arkadaşlar. Bu taraf kaybetmiyor kardeşim vallahi. Bakalım, umarım yine yanılmayız arkadaşlar. T'nin güzel çekmesi lazım kardeşim. İlk kasa zaten pahalı olan bir kasa değildi. Kimse de bir drop atmadı. İkincisindeyiz. 4.5'luk kasadan adamlara bir 9 var. Yani burada bu ticket'ı ben harcamak istemezdim. Adamların çekmesi bence şu noktada iyi. Çünkü ucuz kasalarda iyi çekiyorlar arkadaşlar. Bizim çekme sıramız sonra kardeşim. Bu kasalarda değil bak. Şu an Sleeper build bekliyoruz abi. Bir anda koyacağız şimdi. Hazır mısın? 10 dolarlık kasa bak. Buralarda güzel ticket'lar olabilir. Hayır demeyiz derken zannettim onu değilmiş. 20'lik kasadan ne geldi hocam? 11.5 kötü kanka. Şu an adamlar önde. Battle'da da para yok. Yani gene kötü geldi. 46'lık kasa artık item lazım. Bu pahalı diye biliyorum. Abi 90 olmaman lazım senin ya. BTS'ymiş. Aldık mı? 220 ol. Aldık. Vallahi aldık. Arkadaşlar oğlum nasıl 2x verdi bu? Sonunda bir şeyler çıktı. İktire kaktıra 220 nasıl 2x verdi bilmiyorum. Verdi bir şekilde arkadaşlar. Şuraya kadar çok kötüydü benim. Garip bir video oldu. Harbiden 2000 dolar alalım gidelim arkadaşlar. Çok seri kısa bir video oldu ama bence alınır gidilir kanka. Şu noktada daha ne olacağım ki kanka. Gayet yeterli arkadaşlar 2x. Random girdim. Random bir kasayı denedim. Sardı. Güzel. Daha ne? Kısa bir video ama 2x arkadaşlar. Kafi dediğim gibi. Takılmak isterseniz artı butonundan buradaki use promo code bölümüne XMON kodunu yazıp epidemi unutmayın. Bedava lisent alıyor muydunuz burada? Almıyor olabilirsiniz. Bu site çünkü sürekli değişip duruyor ama %10 ekstra kesin alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Discord'a gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.